Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Gerçek hayat ise ahiret yurdunda var olan hayattır. Dünya hayatı oyun ve eğlencedir. Yani geçmiş olan mutluluk ve hüzün tekrar geri dönmez. Ahiret yurdunda ise kişinin dünya hayatında yaşadığı ameli muktezasınca zillet hali veya cennet hali olacaktır. Ancak son yüzyılda kardeşlerim biz oyun ve eğlenceli olan dünya hayatını bir de sanal hayata çevirdik. Yani sanal bir hayat yaşıyorduk dünyada, sanal hayatın içinde sosyal medya ile beraber yeni bir sanal hayat ihdas ettik. Öyle bir sanal hayat ki sosyal medya, bilgileri ondan öğreniyoruz, kötü bilgileri ve iyi bilgileri ondan öğreniyoruz. Sosyal medya aracılığıyla insanları tanıyoruz, insanlara kendimizi tanıtıyoruz. Yani tanıyoruz ve tanıtıyoruz. Kendimize sosyal medya aracılığıyla şan, nam, ün kazandırıyoruz. Kendimizi insanlara o şekilde tanıyoruz, tanıtıyoruz. Kardeşlerim, son dönemlerde mümin veya kim olursa olsun sosyal medyada öylesine vakit geçirmeye başladılar ki, sanal alem olarak tanımladığımız dünya hayatının dahi %50'sinden fazlasını sosyal medyada vakit olarak geçiriyoruz. Elbette ki bunu fırsat bilen, insan oğlunun sosyal medya ile tanışmasını ve sosyal medya gibi sanal bir alemde hayat geçirmesini, vakit geçirmesini fırsat bilen bir takım çakallar kuzu postuna bürünmeye başladılar. Yani kuzu postuna bürünmüş çakallar oluştu. Ne yazık ki dini meselelere vakıf olmayan, olamayan birçok Müslüman kuzu postuna bürünmüş çakallardan dini öğrenmeye başladı. Onlar isimleri bizim gibi İsrafil, Ali, Veli, Kalender. Soy isimleri de bizim gibi. İsrafil Hoca denince onu yargılayan, gel bakalım sen nereden hoca oldun, neyi anlatıyorsun diyen yok. Çünkü sosyal medyada bir sorumsuzluk aldı başını gidiyor.
Kuzu postuna bürünmüş o çakallar Hazreti Muhammed Aleyhisselam diyorlar. Hazreti Ömer diyorlar, Hazreti Ebu Bekir diyorlar, Hazreti Hamza diyorlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselam derken dahi Peygamber Efendimizin Uhud Savaşı'nı anlatıyorlar. Peygamber Efendimiz'i zillete çekiyorlar. Korkak, pasif, beceriksiz gösteriyorlar. Hazreti Hamza diyorlar. Hazreti Hamza'nın müminlerin gönüllerinde yücelmiş hayatını pasifize etmeye çalışıyorlar. Hazreti Ebu Bekir Sıddık diyorlar. Onun bir takım ihanetlerinden bahsediyorlar. Hazreti Osman diyorlar. Hazreti Osman'ın hiç savaşa katılmadığından ve dolayısıyla korkak olduğundan bahsediyorlar. Yani bir yandan Hazret kelimesini kullanarak müminleri aldatıyorlar, müminlerin akıllarını aldatıyorlar ve müminlerin kalpleriyle o Hazret adı altında andıkları, sohbetini ettikleri o sahabeyi zillete götürüyorlar. Mesela Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin korkaklığından bahsediyorlar. Ölü numarası yaparak hayatta kaldığından bahsediyorlar. Huneyn Savaşı'nda yine hakeza. Ve dolayısıyla kardeşlerim, kuzu postuna bürünmüş bu çakalları iyi tanıyalım. Bunlar daha önce Lawrence oldular. Daha sonra İslam aleminde, İslam alemi içindeki müminleri kandırmak için çeşitli büyük tanınmış hocalar kılığına girdiler ve İslam aleminin, Müslümanların beyinlerindeki Kur'an'ı deforme etmeye çalıştılar. İslam aleminin, Müslümanların beyinlerindeki İslami hayatı yok saymak için ellerinden gelen her şeyi yapmaya çalıştılar. Evet kardeşlerim, ey Müslüman, sanal alemdeki düşmanını iyi tanı. O kuzu postuna bürünmüş çakaldır. Onun Kur'an okumasını ciddiye alma. Onun Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a Hazreti Muhammed demesini ciddiye alma. Peygamber Efendimiz demesini ciddiye alma. O bir yandan Peygamber Efendimiz derken diğer yandan Peygamber Efendimiz'i müminlerin gönüllerinde pasifize etmeye çalışıyor. Nerede? Sosyal medyada.
Bir yandan sahabe-i güzin efendilerimiz. O sahabe ki İslam'ın ve Kur'an'ı anlatımın temel taşı olmuş. İslam'ı akideleri yaşamış ve anlatmış. Uzaklara daha uzaklara gitmiş, anlatmış. İslam akidelerin inşası için, Kur'an'ın gönüllerde nefs-ü nema bulması için şehit olmuş, kılıç çekmiş ve Kur'an'ı ilahi değerlerle bütünleştirmiş. İşte kardeşlerim, bu çakallar, bu kuzu postuna bürünmüş çakallar bu şekilde Hazret kelimesinin arkasında hangi sahabeyi anıyorlarsa o sahabeyi müminlerin gönüllerinden dışarı atmaya çalışıyorlar. Pasifize etmeye çalışıyorlar. Peygamber Efendimizin korkaklığından bahsederek Peygamber Efendimiz kelimesini kullanan insandan daha alçak kim olabilir? Bu kadar mı Müslümanlar saf? Hadi safsınız ama bu kadar mı safsınız? Müslümanlar o insanın adını İsrafil Hoca koymuşlar. Başka bir insanın adını Abdi Hoca koymuşlar. Başka bir insanın adını Zencani Hoca koymuşlar. Ama onların amacı Kur'an'ı gönüllerden deforme etmek için. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın muhteşem hayatını müminlere unutturmak için, sahabeyi rencide etmek için her çareye başvuran zavallılardır. Her çareye başvuran kuzu postuna bürünmüş çakallardır. El Fatiha.